Lojistikçilerin Sesi, dijital haber sitesi Haber Akışı'ndan herkese merhaba. Ben Yaren. Haftalık olarak yayımlayacağımız Lojistiğin Haber Akışı videolarımıza hem web sitemiz üzerinden hem de YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın 2021 yılı için kendisine ayrılan 12 milyar liralık ödeneğin 3 milyarını yüksek hızlı tren ve hızlı tren projelerine yatıracağı duyuruldu. Bu bütçenin Ankara-İstanbul Hızlı Tren ve Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren projeleri için kullanılacağı bildirildi. Ağır Ticari Araçlar Derneği TAİD'in yeni başkanı Ömer Bursalıoğlu oldu. Kendisini tebrik eder, başarılarının devamını dileriz. Siva Lojistik, ısıya duyarlı ürünler için geliştirdiği yeni alt markası For Patients ile sağlık ve eczacılık sektörlerinde faaliyet gösteren müşterilerine verdiği hizmeti genişleteceğini duyurdu. İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği verilerine göre kimya sektörü ihracatı bu yıl Nisan ayında %70 oranlık bir artış göstererek aylık bazda yeni bir rekora imza attı. Lojistiğin haber akışının bu haftalık sonuna geldik. Lojistiğe dair en güncel haberler için lojistikçilerinsesi.biz adlı web sitemizi ziyaret edebilir. Ayrıca bizi Instagram ve LinkedIn adreslerimizden takip ederek sektöre dair en güncel etkinlik ve eğitimlerden haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi haftalar dilerim.